Arkadaşlar merhaba. Bugün 6 Ekim 2025 Pazartesi yabancı yarışlardayız tekrar. Maşallah TJK 7 koşu yapıyor her gün artık. Yani yabancı yarışları da arttırdı bir tane daha. Bizim açımızdan bir sıkıntı yok. Vaktimiz olduğunda ve bu çalışmaları yapabildiğimiz zaman tabii ki bazen çalışmalar da bize geliyor, aynı zamanda rica ediyoruz. Yurt dışındaki arkadaş çevremiz var. Onların da görüşlerini alıyoruz. Bizim için hiçbir sakıncası yok arkadaşlar. Evet. Ses biraz kalın gene. Soğuk algınlığı. Birinci koşu 12.51'de öğle saatlerinde başlıyor. Şartlı iki yaşlı İngilizler 1950 metreye çıkacaklar. Burada hiç kasmayacağız. H işaretini vereceğiz ama benim burada tuttuğum bir numara var. Bilmiyorum gelebilecek mi o. Lelandin denen bir İrlanda pasaportlu bir safkan. Yine aşağıda bir de bir yapan Delicada var. Yani bu iki at aslında 1 ve 6 ön plandalar ama biz burada hiç riske atmayalım ve diğerleri de iyi at. Rio de Plata yavrusu var şurada bir tane. Hugo Lebouc. İkinci koşu 13.23'te şartlı 3 yaşlı İngilizler 1950 metreye çıkacaklar. 7 numaralı Melanesia Maximilian'la Banco. Maximilian'la Banco. Evet, ikinci altılı ganyan üçüncü koşuyla beraber başlıyor. Tevzi biraz daha artacaktır. Maiden ve dişi 2 yaşlı İngilizler 1950 metreye çıkacaklar. 6 numaralı Midnight Magic Leo Russell. 7 numara Team Breeze Hugo Lebouc. Hugo Lebouc. 10 numaralı Kaiser Rose Clement Lecavre. 1 numaralı Five Stars Maximilian Justum. Böyle yurt dışında çok fazla dili bağlanmayı göremezsiniz arkadaşlar. Dilini bağlamışlar bu atın. Yani bu ata yani resmen kazandırmak istiyorlar anlaşılan. 5 numaralı Ru Ricamier Maximilian. Evet, burada ben birin altını çiziyorum. Maximilian Justum denen bir tane tırışka bir jokey var. Burada golü nereden yiyeceğiz? 2 numaralı Les Patins denen bir safkan var. Buna dikkat. Yeri olanlar yazsın, olmayanlar yapacak bir şey yok. Çünkü gerçekten çok fazla tekimiz yok. 6, 7, 11 ve 5.
Dördüncü koşu 14.27'de Maiden erkek 2 yaşlı İngilizler 1950 metreye çıkacaklar. 6 numaralı Nabab K. Christian Demuro ile. Arkadaşlar bu safkanın normalde kazanması lazım. %20'nin üzerinde AGF görürse bu 6. Dördüncü koşuda alternatif banko yapabilirsiniz ama GF oranının %20'yi geçmesi gerekiyor. 8 numaralı Diablotin Gallum Troll Preview. 9 numaralı Lapenti Maxim Guyon. 1 numaralı Roberto Pesto Johan Roset. 7 numaralı Le Selenonias Anthony Crastus ve 13 numaralı İskender Kebap, İskender Glass, Axel Baron. 6 alternatif banko 8, 9, 1, 7, 13. 5. koşu 15-12'de 21.612 euroluk bu koşu bu. Günün en fazla ikramiye veren koşu olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Şartlı 2 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. 5, pardon, 6 numaralı Varamini Ronan Thomas'la Banko. 5 ve 1 ciddi rakip tabii ki bana bakarsanız hepsinin geliri var. Ama biz burada bir seçim yaptık. İrlanda orijin bu safkan. İrlanda'dan geldi yani pasaport İrlanda. Full İrlanda bu. Persian King burada bunların çok ötesinde. Persian King yavrusu Toronado tabii öyle ama Toronado bu at daha çok Pantalların da antrenör ettiği bir safkan. Antrenör olarak da en iyi antrenörlerden bir tanesi bu Pantallar. Şapet var aşağıda. Bunlar daha sonra geliyor. Lerner tabii. Varamini Banko. Altıncı koşuya geçtik şimdi. Şartlı 3 yaşlı İngilizler 3200 metreye çıkacaklar. 3 yaşlı İngilizler fix. Hepsi 3 yaş. Şimdi burada da 2 numaralı safkan Talgat %20'nin üzerine çıkarsa alternatif olarak küçük kuponlarda banko verilebilir. See the Moon yavrusu. Buradaki diğer atlara göre daha iyi durumda. Hemen ciddi rakibi 8 numaralı Hermetik Maximilian'la See the Stars yavrusu. 7 numaralı Der Stern Johan Roset. 9 numaralı Taringa Julian Golochon ve 1 numaralı Sinerjetik Oliver Dan Angin. Evet.
2, tekrar diyorum 2 Cristiano Talgat %20'nin üzerine çıkarsa AGF'si Alternatif Banko 8 çok yakın rakibi 7 9 1. Neden çok yakın rakibi diyoruz? Çünkü bazı arkadaşlar mesela güvenemiyorsa hani 8 de yazması lazım. Orada tek atmıyorsa ama fazla da yazamıyorsa bu sefer de en azından o iki atın gücünü kullanabilir. 7. koşu şartlı 3 yaşlı İngilizler 1950 metreye çıkacaklar. 15 tane safkan var. Şimdi burada da 8 numaranın biz Camika pardon Camika ya da Samika artık nasıl okunuyorsa Christopher Grosspis'le kazanmasını bekliyoruz ama bunu alternatif banko değil. 9 numaralı Mr. Harpin, Maximilian Justum. Evet, 1 numaralı Elfen, Candice Sperry, artık kimse bu. 3 numaralı Petit Fleur de Champs, Axel Baron. Abi bu adamın yalnız ismine bayılıyorum abi. Axel Baron ya. Al bunu bir parfüm markası falan yap yani. Adamın ismini. 5. koşu Christine, Clement Lecavre ve 7 numaralı Fromentin, Hugo Lebouc. Bu Hugo Lebouc. Bir de arkadaşlar 11 numara var. 11 numaraya da dikkat burada. Bu El Akram yavrusu 11 numara. Bunu da yazalım. Evet, 8, 9, 1, 3, 5, 7 ve 11. Bu ayak zaten patlama ayağı yani. Net. 8. koşu handikap 4 yukarı İngilizler 1950 metreye çıkacaklar. Burada da 8 numaralı Safkan Unexpected Girl. Şimdi bu Safkan daha evvel böyle tırışkadan jokerler binmiş bunun üzerine. Ortiz Mendizabal bakalım Şala yavrusu arkadaşlar. İlk atımız 8 numara Unexpected Girl. Beklenmedik kız. İngiliz pasaportu var. 9 numaralı Kervelen Ludwig Bassau. 6 numaralı Gojen Spice Leo Russell ve 4 numaralı Nolito Delpin Santiago. Bence bu at gelme ihtimali çok yüksek. Volanes. Victor Volanes sahipleri. Bu sahibin ismini de parfüm markası yaparım yani. Victor Volanes. Evet. 8, 9, 6 ve 4 diyoruz. Yani patlama ayağı olabilir burası da. Çok sıkıntılı gerçekten. Bakalım nasıl bir şey bizi burada bekliyor. Tony Picco'nun şu 2 numarayı yazmamışız. Bunu da yazalım. Zarak yavrusu. Bu nasıl kaçmış buraya? Gözümüzden. Bu 2 numaralı arkadaşlar geliri var. Şapetler bir de of. Bu safkan mutlaka yazılmalı. 7. kulvardan çıkıyor. 59 kilo.
Şikeria. Shakira deseymiş bana. Şikeri. Evet arkadaşlar, bugün başka neler var? Bugün sizlerin izleyeceği Wolverhampton ve Pontefract var, İngiltere. Finger Lakes ve Horseshoe ve Bursa Premium Star Face Action üyeliği gerekiyor diyoruz. Le Mans'la ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese başarılar diliyorum ben. İyi haftalar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.